Herkese merhabalar. Değerler eğitimi kapsamında başlatmış olduğumuz Tahmine Var Mısın çalışmasının son sorusunun sonucunu açıklamak ve yeni soruyu sormak üzere karşınızdayım. Hemen hiç zaman kaybetmeden son sorumuzu sizlere hatırlatmak istiyorum. Evet, son sorumuz annemin yaşı üzerinden idi. Doğru tahminler geldi mi? Evet, nokta atışı yapan, hatta yapanlar var. Bugün genel olarak tahminlere yer vermeden direkt nokta atışı yapan isimleri açıklayacağım sizlere ve hemen başlıyorum. İrem Nur Şen, 8. sınıf öğrencilerimizden doğru tahminde bulundu. Alican Bayri, kendisi Elif ve Fidan Bayri isimli öğrencilerimizin abisi, doğru tahminde bulundu. Devam ediyorum. Zeynep Yıldız, yeni mezunlarımızdan Zeynep, 9. sınıf öğrencisi, doğru tahminde bulundu. Erkan Ahmetoğlu, İrem, Mehmet ve Derya Ahmetoğlu isimli öğrencilerimizin abisi. Kendisi de doğru tahminde bulundu. Enes Doğan, 8. sınıf öğrencilerimizden, sanırım dün tahminini iletti son anda ve doğru tahmindi Enes. Rumeysa Beber, 9. sınıf öğrencilerimizden, yeni mezunlarımızdan, tahmini doğru olanlardan ve son olarak Nazlı Suguti doğru tahminde bulunan isimlerden oldu. Evet, 7 ismi de tebrik ediyorum. Sayı fazla olduğunda ne yapıyorduk? Biliyorsunuz ki çekiliş yapıyorduk. Hemen şöyle kağıtları tutuyorum ve yere düşen de oldu. Bir parça böyle karıştıraraktan içlerinden birini seçiyorum. Bakalım kim o? <laughs> Evet, çıkan isim Rumeysa Beber oldu. Rumeysa, tahminin nedeniyle ve çekilişte çıktığın için tebrik ediyorum. Ödülü sana en kısa sürede ulaştıracağız. Ve diğer doğru tahminde bulunan isimleri de tekrardan tebrik ediyorum ve aslında çalışmaya dahil olan herkesi tebrik ediyorum. Şimdi yeni soruya geçelim mi? Yeni sorumuz bakın ne olacak? Hemen şöyle hazırlamam lazım. Evet, yeni sorumuz. Sanki ekmek gibi kağıt arasına sardım bu soru. Yalnız sizi yanıltmasın, kitap olunca sayfa sayısı gibi bir tahmininiz olmasın. Öyle olduysa tahmininiz, ilk tahminde yanıldınız. Ne istiyoruz biliyor musunuz bu kez? Bu görmüş olduğunuz kitabın gramı ya da kilosu diyeyim. Kaç gram ya da kaç kilo diyeyim.
Sizdeyiz. Bu kitabın kaç gram ya da kaç kilo olduğunu tahmin etmeye var mısınız? O zaman yorumlarda buluşmak üzere diyorum. Bakalım tam net tahmini tutturan, pardon, kiloyu tutturan olacak mı? Hep birlikte göreceğiz. Allah'a emanet olun.